Herkese selam, ben Zeliş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bazı İnsanlar Böyle Yaşar kitabının maratonunu çekeceğiz. Bu kitabın ismi benim ilk gördüğümde çok fazla dikkatimi çekti. Çok güzel bir isim var. Yani şey böyle, bazı insanlar böyle yaşar. Çok telkin edici, çok tolerans <laughs> gösteren bir isim. Çok çok hoş bence. Böyle insanı yatıştırıcı bir isim var. Ee, bu kitabı okumak için şimdiden sabırsızlanıyorum. Çok fazla merak ediyorum. Beklentim çok yüksek. Kitabın tasarımı mükemmel. Son zamanlarda gördüğüm en iyi tasarımlardan birisi olabilir. Hemen göstereyim. Şöyle bir kapağımız var. Ardından arka kapağı çok iyi. Bu arada arka kapağında böyle kitabın konusunu anlatmayan bir kitap hatırlamıyorum. Çok rastla... Belki bir iki tanedir. Rastlamamıştım daha önce çok fazla. Ve bu benim inanılmaz hoşuma gitti. Yani kitap tasarımının içine arka kapağı da dahil etmek bence çok mantıklı. Onun dışında zaten iç cildine bayıldım. Çok iyi. Çok çok güzel. Bakın. Çok iyi. Şiirsel bir tasarım var bence. Şöyle bir de ayracımız var. Ayraç zaten efsane. Bayıldım <laughs> ayraca, çok iyi. İskambil kartlarındaki valeyi bu şekilde çizmişler. Bu bir rica değil, bu bir istek. Tüm İskambil destesini bu şekilde çizme şansınız var mıdır? Bu ne? Bu aşırı iyi bir çizim. Şöyle bir arka, arkada da bu şekilde bir şeyler var. Çizimi çok iyi. Yani hatta tasarım olarak en beğendiğim kitap tasarımı olabilir Bazı İnsanlar Böyle Yaşar. Ve şöyle bir şey varmış. Ee, arka kapağında biliyorsunuz beş tane şu şekilde tablo var. İçi boş tablo. Diğerlerinin içi boş. İlk kitap olduğu için tek bir tablonun içi doluymuş. İkinci kitap çıktığında iki tablonun içi dolacak. Üçüncü kitap çıktığında üç tablonun, dördüncü kitap çıktığında dört tablonun. Zaten dört kitabı çıktı aslında. Ama ben bunu sonradan fark ettim. Çünkü çok sonradan gördüm ben seriyi. Ee, ve çok iyi değil mi? Bana inanılmaz mantıklı bir tasarım geldi. Gerçekten yazar kendisi tasarlamış galiba. Yani buradan tebrik ediyorum eğer izliyorsa. Mükemmel bir tasarım. Üstüne tanımam yani. Evet, kitabı övmem bittiyse şimdi kitabımıza başlayabiliriz. O zaman hadi başlayalım. Biraz konusundan bahsedeceğim. Bir de bizim baş kadın karakterimiz olan Lina'nın düşüncelerinden bahsetmek istiyorum. Ee, konusu şu şekilde. Lina'nın babası intihar ediyor ve bunun sonucunda da Lina ağır bir depresyon sürecinden geçiyor. Annesi hasta olduğu için, bir de küçük bir kız kardeşi olduğu için ve aynı zamanda babasının geride bıraktığı borçları ödeyebilmek için e, yaklaşık üç dört tane işte falan çalışıyor. Ve aynı zamanda kendisi bir tıp öğrencisi. Yani işin özü hayatta bir türlü yetişemiyor kız. Sürekli bir koşuşturmaca halinde.
Çalıştığı yerlerden bir tanesi de çiçekçi. Bir gün çiçekçiye bir adam geliyor. Hiç tanımadığı bir adam geliyor ve yirmi dokuz tane ölüm çiçeği alıyor. Ardından adam Lina'ya diyor ki benim çok önemli bir işim var. Bir yere yetişmem gerekiyor, gitmem gerekiyor. Bu verdiğim adrese teslim edebilir misiniz çiçekleri diyor ve aynı zamanda üstüne de bir miktar para veriyor. Lina normalde kabul etmeyecekken parayı görünce kabul ediyor. Çünkü kendisinin paraya ihtiyacı var. Babasının borçlarını ödemek zorunda. Ardından Lina çiçekleri alıyor, e, götürüyor ve götürdüğü kişi de Aral Çakırca. Bizim baş erkek karakterimiz muhtemelen. Ben öyle düşünüyorum. E, neyse ardından bu arada Aral'ı duyunca yüzümün gülmesinin sebebi ilk sahneden bile o kadar tatlı bir şey yapmış olması. Aral, Aral sen, sen, şimdi, sen şimdiden çok sevdim. <laughs> Neyse konusuna devam edecek olursam ardından işte e, çiçekleri götürüyor ve ertesi gün Lina'nın annesi garip bir şekilde bir telefon alıyor. Telefonda da Lina'nın annesine diyorlar ki senin kocan ölmemiş olabilir. Senin kocanın mezarını açacağız, örnek alacağız, test edeceğiz, bir şeyler yapacağız. İşte ne yapacaklarsa artık. Sonra yapıyorlar, ediyorlar falan. Gerçekten de kocası ölmemiş. Yani Lina'nın babası o kişi değilmiş meğerse. Mezarda başka bir adam varmış. Tabii şöyle de sorabilirsiniz. Sonuçta ölmeden önce, gömülmeden önce Lina babasının yüzünü görmedi mi? Nasıl o olmuyor falan diyebilirsiniz. Adam intihar ederken kafasına sıktığı için yüzü parçalanmış bir şekilde Lina da aslında babasının vücut şeklinden ve kıyafetlerinden onu teşhis ediyor. O şekilde teşhis edebiliyor. Yüzünü kimse bilmiyor yani nasıl olduğunu. O şekilde teşhis edebiliyor. Bu arada adli tıp uzmanı olan Aral Çakırcı da Lina'nın babasının otopsisini gerçekleştiren kişi. Oradan bir bağlantıları olacak diye düşünüyorum. İlerleyen bölümlerde tekrar onları sık sık yan yana göreceğiz diye düşünüyorum. Bakalım bundan sonrasını anlatmayacağım çünkü bir tık spoiler'a girecek. E kaldığım yerden devam edeyim. Ha bir dakika. Bir de Lina'nın düşünceleri inanılmaz karamsar. Çok çok fazla karamsar düşünüyor. Ve onu okurken çok garip hissediyorum. Çok insani özellikler bunlar. O yüzden karşımda sanki gerçek bir insan varmış gibi hissediyorum. Bir de sürekli şey yapıyor. Kendisini suçluyor, suçluyor, kendisini sürekli eleştiriyor. Kendisini resmen yerin dibine sokuyor. Böyle kendi kendini pataklayıp dövüyor yani kız. Ama sonra diyor ki olsun. Bazı insanlar da böyle yaşar. Yani aşırı insani özellikler gösteriyor. Bence hepimiz biraz böyleyiz. Hepimiz biraz Lina gibiyiz yani. O yüzden bana Lina'nın duyguları geçti. Yani işin özü Lina biraz karamsar bir karakter ki bunu sebebi de zaten ağır bir depresyon sürecinden geçiyor olması. Gerçekten de öyle. Yani o depresyon sürecini yazar mükemmel aktarmış. <laughs> Muhtemelen aktarmaya da devam edecek. Neyse ben çok konuştum. Kendimi kaptırdım.
Kaldığım yerden devam ediyorum. Sayfa yüz elli yediye geldim ve Aral'ı şimdiye kadar çok bir sahnede görmedik. Çok sık görmedik yani. Ama ona rağmen yani Aral sen nesin ya? Sen harika bir detaysın. Çok tatlı birisi. Yani çok kibar, çok şeker. Ben böyle erkek karakterler okumayı kitaplarda çok fazla seviyorum. Böyle hötöt erkek karakterlerdense bence nazik erkek karakterler çok daha çekici oluyorlar. Ve Aral da onlardan bir tanesi. Crushlarımın listesine bir yenisi eklendi. O kişi de Aral Çakırcı. Hoş geldin. Arkadaşlar Aral'ın sahneleri şöyle okuyayım. <laughs> Ya harika birisi ya. Sayfa yüz doksan üç. Aral'ın ablası Güneş. Ya sen ne kadar şeker bir kadınsın. Ya seni ısırmak istiyorum. Bu, bu ne anaçlık, bu ne minnoşluk ya. Ya resmen adı gibi ışıldıyor kadın ya. Sayın Çakırcı ailesi. Sizin hepinize gönlümü kaptıracağım gibi. Bu arada Aral'ın çok kardeşi falan varmış. Yedi tane miydi? Yedi tane kardeşi falan varmış herhalde. Yedi, ya da yedi kardeşler. Emin değilim. Oha dedim. Bu ne? Maşallah yani. Maşallah. Neyse hemen ben devam ediyorum. Heh, Aral'ın bak kardeşlerini okuyorum size. Yani isimlerini okuyorum. Güne, büyükten küçüğe doğru. Güneş, Aral, Deniz, Ekin, Kuzey, Güney, Doğu, Batı. Ya biraz <laughs> biraz fazla mı uyumlusunuz isimlerime? <laughs> Ama çok iyi ya. Kuzey, Güney, Doğu, Batı, pusula gibi. Çok iyiymiş maşallah. Ama ablasına biraz üzüldüm. Bunca erkeğin arasında. Yazık. Allah sabır versin. Amin. Arkadaşlar Şahincim geldi. Hemen Şahincim oldu. Herkes cimli cimli konuşuyor bu kitapta. Çok tatlı bence. Artık ben herkese böyle cimli cumlu konuşacağım. Şahincim geldi. Çok tatlı bir karakter. Yani kitaba niye dahil oldu onu söylesem spoiler olur mu? Çok emin değilim. O yüzden söylememeyi tercih ediyorum ama çok şeker. Sen Şahincim, canım benim. Sen bu kitabın komik karakterisin diye yorumladım. Muhtemelen de doğru yorumladım. Çok severim. Bence e, kitaplara renk katan karakterler komik karakterlerdir. Sen de bu kitaba renk katacaksın. Çok eminim. Çok tatlı ya. İlk sahnesinden çok sevdim. Çok şeker birisi maşallah. Hemen devam ediyorum Şahincim'in sahnelerini okumaya. Sayfa üç yüz on ikiden sesleniyorum hepinize. Sayın Çakırcı ailesi. Siz nasıl bir ailesiniz? Zekisiniz, naziksiniz, üsturuplusunuz. Ya bir de üstüne sağlıklı ve düzenli spor yapan insanlarsınız. Sizdeki bu azim Ayakta alkışlanacak bir azim. Maşallah yani sizin kötü olduğunuz bir şey var mı bana açıklayın burada. Maşallah hepinize maşallah. Arkadaşlar ev doktor kaynıyor. Herkes doktor. Herkes. Yani bir tane Batı var küçük çocuk. Bir o değil işte. Bir de bir de birisi birisi de aşçı. Ha, birisi aşçı. Onun dışında diş hekimi, çocuk doktoru, doktor, doktor, doktor. Herkes doktor. Neyse ben hemen hemen devam ediyorum. Sayfa üç yüz yirmi dörtteyim. Ve ne alaka oldum şu an. Yani bu kitapta ne işler dönüyor o kadar merak ediyorum ki. Ya hemen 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 böyle bitirmek istiyorum. Çok merak ediyorum ne olacak. Hiç beklemediğimiz şeyler çıkacak gibi ya. Hadi hayırlısı. Yani ufaktan böyle minikten bir şeylerin ne olduğunu anladık gibi aslında. Ve her şey aşırı karmaşık ve yoğun ki böyle okurken anlamakta zorluk çekiyorum. Yani daha ne kadar derine ineceğiz? Korkutuyor bu kitap beni. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Sayfa dört yüz yirmi dokuzdayım. Ve asla anlamlandıramadığım bir şey oldu. Şu an sadece bu kitabı okumak istiyorum. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Sadece bu kitaba böyle yoğunlaşmak istiyorum. Kitapta onuncu bölüme geldim. Ve dokuzuncu bölümün sonunda çok garip bir şey oldu. Bu garip şeyin temeli daha önceki sayfalarda böyle bir iki cümlelik bir şeyle atılmış gibi sanki. Anlatamıyorum spoiler olduğu için ama daha önce buna benzer bir şey gördük biz önceki sayfalarda. Ve bu şekilde karşımıza çıkmış olması bana şey diye düşündürtüyor. Acaba önceki sayfalarda ileriye dönük bir spoiler başka yedik mi? Yazar önceki sayfalarda bize böyle minik minik ipuçları bırakmış ve sonraki sayfalarda da o ipuçlarını birleştirerek bize böyle e, geniş bir olay örgüsü gösterecek gibi hissediyorum. Bu beni bir tık korkutuyor. Ve kitabı bitirmeye yaklaştıkça şey diye düşünüyorum. Çok zekice yazılmış bir kurgu ve çok derin bir kurgu olduğunu düşünüyorum. Bakalım devamında bizi neler bekliyor. Anlamadım canım. Anlamadım. <laughs> Ben ne okuyorum şu an? Ne dönüyor bu kitapta? Arkadaşlar sayfa beş yüz on üç. Bakın kitap bitirmeme beş sayfa kaldı. Ve buraya nasıl geldik? Bu konu nasıl buraya geldi? O kadar beklenmedik bir şey oldu ki yani şoktayım. Bu konu nasıl buraya geldi ya? Ben üç beş saat bunu düşüneceğim. Ben mi kitabı bitirdim? Kitap mı beni bitirdi? Bilmiyorum ama bitirdim bir şekilde geldim.
Bir tık sindirmem gerekiyordu kitaptaki olayları. Yani biraz biraz sindirdiğimi düşünüyorum. Öncelikle kitabın yazarını tebrik etmek istiyorum gerçekten. Harika bir kurgu. Ben daha önce Filiz Puluç'tan hiç kitap okumadım. Ee, ve açıkçası bir ön yargım vardı. Evet, kurgusunun gerçekten çok güzel olduğuna inanıyordum. Beklentim yüksekti bu kitaptan. Ve yazım tarzının da neredeyse kusursuz diyebileceğim kadar iyi olacağını hiç düşünmemiştim. Filiz'in kalemi çok güçlü. Tahmin ettiğimden çok çok daha güçlü gerçekten. Tebrik ediyorum ve böyle bir kitap yazdığı için <laughs> teşekkür ediyorum. Çünkü çok iyi bir kitaptı. Yazım tarzına gelecek olursam yazarın bazı cümleleri böyle devrik cümlelerden oluşuyordu. Ve normalde ben devrik cümleleri çok sevmem. Bana bir tık zorlama falan geliyor. Ama bu kitapta o kadar sevdim ki çünkü kitabın temasıyla çok uyumlu. Böyle birebir ilerlemiş sanki. Ee, böyle kitaba bir şiirsellik katmış. Böyle bir tek düzelikten çıkartmış yani. Sevdim o yüzden devrik cümleleri. Onun dışında Lina'nın o depresyon hali, o karamsar hali, Allah'ım bu kadar mı iyi yansıtılabilir? Bu kadar mı iyi yazılabilir? Yani az kalsın Lina ile birlikte ben de depresyona girecektim artık. Diyecektim gel beraber depresyona girelim Lina, tamam ben de geliyorum diyecektim. O kadar iyi yazmış yazar. Yani o karamsarlıklar, o sürekli kaygılı hali, sürekli kendine soru sorması, sürekli bir şeyler düşünmesi. <sighs> Bir nefes al dedim ya. Lina biraz nefes al. Biraz sakin ol. Düşüncelerinden çık hayatım, sakin ol dedim. Lina'yı bir yerde böyle karşıma alıp şey diyesim geldi. Lina artık kendine soru sormaktan vazgeç. Kaygılanmaktan vazgeç. Bir yeter, bir nefes al <laughs> diyesim geldi ya. O yüzden çok iyi yansıtmış. Ama Lina'nın e, düşüncelerini bu kadar yoğun okumak bence okuyucuyu kitaba direkt böyle çekiyor. Ben kurgunun içine anında dahil olduğumu hissettim. Yani kitabın daha ilk sayfalarında. Çünkü yazar çok iyi anlatmış. Kitap sadece o diyaloglardan, olaylardan oluşmuyor aslında. Lina'nın düşüncelerini okumak her ne kadar karamsar ve kasvetli düşünceler olsa bile bana kendimi iyi hissettirdi. Çünkü kitaba dahil olabildim. Ben kitaba dahil olamadığım zaman böyle kurguyu bir türlü sevemiyorum. Böyle hissedemiyorum yani tam olarak. Ve bu kitapta da böyle o kurgunun içine dahil olabilmek bana kendimi çok iyi hissettirdi. Ve aynı <laughs> zamanda kitabın teması dediğim gibi kasvetli ve karamsar. Bu yüzden bu aylarda okumak için çok uygun. Böyle tam kış ayının enerjisini veren bir kitap. Böyle şey oldu. Karlı, yağmurlu, fırtınalı havada böyle alıp bu kitabı okurum. Ve aynı zamanda devam kitaplarını okumak için sabırsızlanıyorum. Hemen onları alıp okuyacağım. Çok merak ediyorum. Bakalım devamında ne olacak. Herkes diyor ki ilk kitabı sevdiysen diyor, ikinci, üçüncü, dördüncü kitabı bayılırsın, aşık olursun falan diyor. Çok hazırım. Bayılmaya, aşık olmaya çok hazırım şu an. Ve biraz da kitabın kurgusu hakkındaki yorumumu söyleyeceğim. Kitabın son sayfalarına doğru bana şey dank etti.
Biz düşündüğümüzden çok daha derin ve çok daha e, yoğun bir konusu olan kitap okuyoruz. Kesinlikle böyle bir seri olduğunu düşünüyorum ve daha ilk kitapta şu kadarcık şeyler öğrendiğimizi <laughs> düşünüyorum. Devam kitaplarında bakalım ne olacak. Kesin daha fazla şey olacak, buna eminim. O yüzden de onları çok merak ediyorum. Yani işin özü, kitabın kurgusu beni tatmin etti. Yani beklentilerimi, beklentilerimin hatta üstüne falan çıktı yani şöyle şöyle. Arkadaşlar bakın, beklentim şuysa kitap bu. Gerçekten. Gerçekten öyle. Uzun lafın kısası arkadaşlar. Ben bu kitaba bayıldım. Çok güzel. Ben kitabın atmosferini çok sevdim zaten. Çok iyiydi. Böyle çok iyi bir kitap okuyunca mutluluktan ağlayasım geliyor. Of, ağlamak istiyorum şu an. Çok kötü oldum. Bu kadar iyi kurgular her zaman bulunmuyor. Bu kadar iyi bir atmosfer her zaman bulunmuyor. Bu kadar iyi yazılmış karakterler her zaman bulunmuyor. Ve bulduğum için o kadar kendimi şanslı hissediyorum ki oturup ağlamak istiyorum. Son olarak da şunu söyleyeceğim. Bazı kitaplar için şey diyorum. Keşke bu kitabı ben yazmış olsaydım. Ve o kitapların başını bazı insanlar böyle yaşar kitabı çekiyor. Teşekkürler Filiz. Çok şanslısın bu kitabı yazdığın için. Her neyse, çok fazla konuştum yine. Ee, kapanışa geçmeden önce size altını çizdiğim bazı alıntıları okumak istiyorum ve şuna bakar mısınız? Yaşayandan hıncını almak kolay. Ölene kin güdemiyorsun. Kin tutmak yaşayanların işi. Güçlü olmak seni ağlatabilecek bir şey kaybettikten sonra bile gülümseyebilmektir hayata. İyi kalabilmektir güçlü olmak. Herkes kötü olabilir çünkü. Annem nezaket olması gerekendir. Bunun için teşekkür beklenmemeli. Teşekkürler fedakarlıklara aittir derdi. Ve benim videom buraya kadardı. Bana bu maraton boyunca eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.